Arkadaşlar, Forum MEB sitesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birinci Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Sağlıklı Öğünler Hazırlıyoruz metni cevapları sayfa altmış dört'ü işleyeceğiz. Sağlıklı Öğünler Hazırlıyoruz metni cevapları sayfa altmış dört. Soru: Ek beşte sayfa yüz otuz beşte verilen yiyecek görsellerini keserek uygun öğünlere yapıştırınız. Sağlıklı öğünler oluşturunuz. Birinci resimde peynir var, kahvaltı. İkinci resim tereyağı, kahvaltı. Üçüncü resim tavuk, akşam yemeği. Dördüncü resim süt, kahvaltı. Beşinci resim yumurta, kahvaltı. Altıncı resim akşam yemeği, balık. Yoğurt. Yedinci resim yoğurt, kahvaltı. Sekizinci resim ekmek, kahvaltı. Dokuzuncu resim ekmek, öğle yemeği. Onuncu resim et, öğle yemeği. On birinci resim ekmek, akşam yemeği. On ikinci resim makarna, öğle yemeği. On üçüncü resim salata, öğle yemeği. Türlü akşam yemeği, çorba, öğle yemeği. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamada bulunan linkten Forum MEB sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi dersler.